Balon patlatma oyunu oynamak ister misiniz?
Ama
Siz ne oynayacaksınız? Bekle. He?
ama
Bekle.
ben
Hangi akülü arabayı süreceğim? Aa, akülü arabam var. Aa, akülü araba geldi. Hadi binin bakalım. Hoppa. Hadi binin. Tamam bin aşkım, bin bin. Korkma, bir şey yok. Hadi bin hayatım.
Baba seni çok seviyorum.
Hadi aşkım. Aferin. Uuu, harika. Akülü arabanın rengi neymiş? Hangi renk bu akülü araba?
Neden yapayım?
Çok güzel ya. Çok güzel. Vay. Yolculuk nereye Emirhan? Emirhan Bey, yolculuk nereye? He? Nereye gidiyorsunuz? Atta'ya. Nereye Atta'ya? Denize mi gidiyorsunuz? Üstü açık arabayla ne kadar güzel. Biz de gelelim mi? Biz kasaya mı binelim? Biz oraya sığmayız ama. Evet. Siz kardeşle gidin, eğlenin, gelin, tamam mı?
Ben de gidiyorum.
Aa, Masal. Abi seni Atta'ya mı götürüyor?
Ama itikler var, itikler bağladım.
Oo.
İtikler var, itikler bağladım.
Tamam, kapatıyoruz ışığı. Kapattık. Vay, çok güzelmiş bu akülü araba. Işıklara bak bir kere, çok güzel. <gasps> Ay, tekerlekleri ne kadar da hızlı dönüyor. Bunu yolda da denemek lazım. Aa. Oo, kornaya basın bakalım. Vay, çok güzelmiş. Ne kadar güzelmiş onun kornası. Dikkatli gidin yolda, tamam mı? Yavaş gidin, kenardan gidin. Oo, ışıklar çok güzel yalnız ha. Çok beğendim. Tekerleklere bak, kocaman. Çok güzel bir cip almışız ya.
Ben geliyorum. Bakın.
Harika.
Ben de.
Harika.
Baba diyorum.
Aa, kendin mi sürüyorsun Emirhan? Çok güzel. Çok beğendim. Arka ışıkları nasıl acaba? Arka ışıklarını da görelim. Bir de arkayı dönün bakalım.
Baba.
Vay.
Bana
Vay! Kocaman bir akülü araba bu ya. Ne kadar büyükmüş.
Öyle ama öyle girmedi. Ona girmedi.
Aa, oraya girmiyor hayatım. Girmiyor.
Olursa çok korkuyorum.
Tamam, girmiyor aşkım. Uhu! Emirhan.
Sen orada demedin bana.
Bay bay de Emirhan.
Demedin. Ben de
Bay bay deyin. Bay bay deyin. Emirhan sen de.
Bye bye.
Bizi takip edin de.
Bizi de.
Beğenin de. Teşekkür ederiz de. Öpücük at herkese.
Bye.